Buyurun.
Şimdi şey, e, ben Gökhan'ın bıraktığı yerden hem bu e, yeni telif yasası ile ilgili birkaç e, şey söylemek istiyorum. Hem de e, Gökhan'ın söylediği konuyu, e, bu özellikle e, Fikir Sanat Eserleri Kanunu'nun otuz altıncı maddesinin e, şeyini Gökhan'ın söylediği tarzda e, söyleyeyim. E, Gökhan diyor ki e, buradaki a, yasanın yapılış amacı, ana amacı anayasanın haber alma özgürlüğüyle ilgili maddesine e, şey olarak e, haber e, bir telifli sorun olarak bırakılmamış, e, bir telif konusu olarak bırakılmamıştır diyor. Yani e, haberi e, mesela işte Suriye ile savaş çıktı. İnşallah olmaz da Allah korusun da e, Suriye ile savaş çıktı diye bir şey olduğu zaman biz bunu yaymayacak mıyız gibi bir şey. Hani bunu, bunu ilk alan mı telif sahibi? Böyle bir şey mi söz konusu? Ya da işte bunun topluma yayılması telif hakkından önce mi gelir sonra mı gelir gibi böyle bir takım şeyler var. Ee, yani e, yasada benim bildiğim kadarıyla Fatih Bey zaten daha ayrıntılı açıklar ama e, alıntıyı doğru yaptığınız takdirde haberi istediğiniz gibi kullanabilirsiniz gibi bir şey var. Tabii özel haberi belki buradan şey bırakıyor. Fatih Bey daha şeyini açıklar. Ben o kısmını açıklamış olayım. E, tabii burada e, işte gazeteler e, Gökhan'ın da söylediği gibi e, hem kendileri korsan gazeteciliğe son diyorlar ama e, gazetelerin internet sitesine baktığımızda e, gerçekten oradan e, internetten, Twitter'dan, e, başka bloglardan çok ciddi şekilde yararlanıp bununla ilgili e, herhangi bir şekilde de e, hani ana yayın organı olduklarından belki de e, çok fazla da bir e, kendilerinin telif hakkı konusunda şey hissetmiyorlar, rahatsız hissetmiyorlar gibi bir e, durum var burada. E, yani e, hani onlar haberi bir anayasal hak olarak e, şey yapıyorlarsa burada bence hani ne onların ne e, diğerlerinin telif istememesi benim açımdan gayet mantıklı ve makul gibi. E, telif yasa taslağına geçersek ben Gökhan'ın eleştirilerine katılıyorum. Yani e, e, hani biz bir takım taslaklar duyuyoruz, şey yapıyoruz ama bir türlü şu şeyi, asıl e, şeyi e, ele geçiremedik. Ele geçireme, bakın ele geçirmek bile ne kadar e, şey bir terim. E, şöyle yapsak daha iyi olmaz mı? Yani bu madem katılımcı, internet katılımcılığı arttırıyor. Katılımcılık da aynı zamanda bakın telifin hem hak sahipleri yanı var, bir de onu tüketenler, yayanlar e, ve şey, hani toplumda tartışılmasını sağlayanlar, aynı zamanda geliştirenler var. Bu da toplum. Dolayısıyla bunu acaba hani toplum da burada göz ardı edilmeyecek e, bir şey olarak tüketici, müşteri her ne deniyorsa işte bu dünyada. Acaba bu mesela tartışmaları internet sitesi üzerinden yapsak da mesela Kültür Bakanlığı Telif Hakları Dairesi'nden oradan da gelen görüşler toplansa ve e, herkesin istediği gibi bir bir potada eriştirilmiş bir, e, bir potada eritilmiş bir şeyler çıksa daha iyi olmaz mı? Çünkü Gökhan'ın eleştirilerine katılıyorum. Evet, hak sahipleri bu konuda gerçekten e, önemli şeyler. Çünkü diyorlar ki onlar biz hakkın sahibiyiz ama İşte artık etkileşimin şeyi de bu. Madem burada bir alışveriş var, burada hem bu işi yaratan, üreten ve satan, daha doğrusu işte bu işi e, satılmasını isteyen kısmın hak sahibinin e, görüşlerini dinlemek lazım. Hem de bunu tüketen, o hakkı tüketen insanların görüşlerini dinlemek lazım. O açıdan buna katılıyorum. Şimdi ben de duyduğum kadarıyla, bakın işte gazetelerde okuduğum kadarıyla Telif Hakları Sayın Genel Müdür Abdurrahman Çelik Bey'di değil mi? Abdurrahman Çelik Bey'in e, e, gazetelerden e, okuduğum kadarıyla, bilmiyorum hani ne kadarı doğru ne kadarı şey, e, onu da mesela Fransa'daki hado piyasasını örnek alarak yaptıklarını söylüyorlar ama Fransa'da şu anda yeni gelen hükümet hado piyasasını askıya alacağını söyledi. Ve şu anda da işte hani attığımız taş ürküttüğümüz kuşa değmiyor. O yüzden de toplumsal faydayı göz önünde bulundurarak bu yasayı e, şey yapmıyoruz, yürürlükten kaldırmıyoruz ama kadük ediyoruz dedi kısacası Hollanda hükümeti. E, Kültür Bakanı bu, bu doğrultuda açıklama yaptı. Dolayısıyla e, ha, bu yasada şöyle bir şeydi. İşte internetten e, telifsiz bir e, ya da daha doğrusu işte bedava, izinsiz bir içerik indirdiğinizde ilk seferinde size uyarı geliyor. İkinci seferinde indirdiğinizde bir daha sefere indirirseniz internet erişiminiz kesilecektir diyor. Üçüncü seferde de kesiyorlar zaten size sormadan internet erişiminizi. E, şimdi burada e, yani birincisi mesela korsanlığı yüzde bir buçuğa indirdiği yönünde bir şaiya var. Buna herhalde bu e, günümüzün bu özellikle dijital yerlerinin kullandığı V P N gibi işte metotları e, hariç tutarak söylüyorlar bunu e, diye düşünüyorum ben. Çünkü Fransa'da başka kaynaklara göre korsanlık düzeyi yüzde kırk küsürdü, şu anda yüzde elliye çıkmış olarak görünüyor. Torrent, torrent freak nokta com sitesine bakarsanız görürsünüz bunun e, şeyini. Şimdi e, dolayısıyla toplumsal faydası var mı? E, işte bu internet erişim hakkı gibi e, sadece telifle ilgisi olmayan insanın haber alma ve kişilik haklarını da içeren bir e, şeyi, yaptırımı nasıl ölçüsüz, ölçüsüzce uyguluyorlar? Bu da ayrı bir tartışma. Ama burada e, yani bu yasa hazırlanırken şu iki temel, iki üç temel sorunun da göz önünde bulundurulması lazım diye düşünüyorum. E, mesela bu yasa kapsamında sanal kimlikle gerçek kimlik nasıl ayrıştırılacak? Çünkü ben bir yerde bir I P adresinden bir yere erişiyorum diye oradan bunu benim yaptığımı e, kimse söyleyemez. Hesabım hacklenmiş olabilir. Kamuya açık bir yerden bunu yapıyor olabilirim. Burada nasıl bu iş e, şey yapacak, ayrıştırılacak? Bunu bir e, hani yaptırım yönünde bir göz önüne alınması lazım. Çünkü I P adresi tek başına bunu belirlemeye bence yeterli değil. E, ayrıca e, bir yasa haberlerinde söz edilen bir robot yazılım var mesela. E, ben bu robot yazılım hani bunu nasıl ayrıştıracak? Bu bunu ayrıştırırken kişisel anayasal haklar ihlal edilecek mi edilmeyecek mi? Mesela bu konunun da bir şekilde tartışılması gerektiğine inanıyorum. Bir de paylaşıma nasıl izin verilmeyecek bunu e, hani e, şey yapıyorum. Çünkü mesela kişisel e-posta adreslerin, ben kişisel e-posta adresimle mesela Deniz Bey'le bir e, şarkı türkü paylaştığımda benim kişisel e-postamı mı e, izleyecek bu şey?
E, yazılım ya da işte şey, yani buraya kadar gidecek mi iş? O zaman e, mahrem alanından mahkeme kararı olmaksızın nasıl bir bilgi, o bilgi nasıl bir delil olarak kullanılacak? Bu gerçekten bir delil sayılır mı falan? Bunların hepsi galiba bir e, şey sonu, e, hani bir soru, e, yanıtlanması gereken e, sorular kapsamında. Ama yani temelde şunu söylemek lazım. E, yani e, bilgi, e, gazete, medya, kültür sanat endüstrisi artık interneti bir vaka olarak kabul etmeli ve şunu bilmeliler ki eski düzen artık mutlaka internete taşınmalı. Zaten işte giderek e, gazetelerin tirajlarının düşmesi, şeyler de bunu gerektiriyor. Dolayısıyla internet üzerinde rasyonel bir model bulunmadan eski model üzerinden de para kazanmanın devri giderek çok daha fazla geçmeye başlıyor. İşte Türkiye'de mesela e, en son e, gelecek ülkelerden bir tanesi ama e, özellikle batılı ülkelerde iki bin yirmiden itibaren kağıt kullanımı, gazetenin kağıt mecradan kullanımı zaten çok azalacak ya da yok olacak. Türkiye için öngörülen rakam e, tarih iki bin kırk yedi ama yani her şeyin bir sonu var. E, dolayısıyla artık internet üzerinden nasıl para kazanacağı konusu gazetelerin en öncelikli konusu olmalı. Zaten Guardian gazetesi de bununla ilgili Digital First diye bir şey başlattı. Yani bu mesela gazetelerin de e, bu, bu örnek temelinden giderek para kazanma yollarını gerçekten ciddi biçimde araştırması lazım. Teşekkürler.